Değerli Egeyön TV izleyicileri, bugün Demokratik Sol Parti Denizli İl Başkanı İrfan Osman Hatipoğlu ile birlikteyiz. Ancak bugün siyaset konuşmayacağız İrfan Bey. Yemek konuşacağız sizle. Sizin yemek kitabınız var bildiğim kadarıyla. Bu konu üzerinden başlayabiliriz aslında konuşmaya.
Tabii Denizli mutfağı üzerine ben kafa yoranlardanım. Yani ben siyasetçi kimliğimizin yanında bir insanın onun dışında bir hobisi olması gerekiyor. Benim de hobim yemek üzerine, yemek kültürü üzerine. Bunu daha önce Antakya'da çalıştığım dönemde Antakya Hatay mutfağı üzerine bir kitap yazmıştım ben. Denizli'ye geldikten sonra Denizli mutfağı üzerine, Denizli yemekleri üzerine kafa yormaya başladık. Ve Denizli'de ilginç bulgulara ulaştık. Denizli'de çok yemek var gibi görülüyor ama Denizli'ye özel herhangi bir yemek yok. Yani Denizli kebabını biz bir Denizli'ye özel diye lanse ediyoruz ama bu da Selçukluların, Anadolu Selçukluların yaşadığı, egemen olduğu tüm bölgelerde var. Ara farkları var tabii. Birebir uyuşmuyor yani. Diyelim Konya'daki tandır kebabıyla ya da Kayseri'deki tandır kebabıyla Denizli tandır kebabı uyuşmuyor. Farklılıklar var. Bizimkiler biraz daha zenginleştirmiş, biraz daha pişirme tekniğini geliştirmişler. Böyle yemekler var. Asıl Denizli mutfağında yemek, özel yemek olmamasının nedenini ben şunda buldum eğer araştırmalarım sonucunda. Denizli tarihi boyunca kent burjuvası olmamış. Kent burjuvası olmamış derken tabii çağdaş bir tanım burjuvasi de ondan önce diyelim Denizli Beylerbeyi merkezi olmamış. Denizli'de örneğin bir şehzade yetişmemiş. Denizli'de böyle adı sanı belli 1400'lerde 1500'lerde tarih çizgisinde böyle zengin, varlıklı ayan da bulunmamış. Bunlar bulunmadığı için Denizli mutfağını bunlar zenginleştirmiyor. Çünkü mutfağı zenginleştiren varlıklı insanlardır. Nasıl dedi biz Osmanlı Türk mutfağı deyince dünyada geçen gün bir liste açıklandı. Örneğin Türk mutfağı 6. sırada olmasına rağmen bu işi bilen, yemek konusunda kafa yoranlar dediler ki biz 6. olmayız, biz ilk 3'te olmamız gerekiyor dediler. Bu neden Osmanlı mutfağının egemen Türk mutfağı olarak lanse ediliyor. Ama Selçuklulara gelince Selçuklular çok mütevazi insanlar. Günlük yemeklerle geçiştirmişler. İşte Selçuklulardan gelen Türk akıncıları 1071'de Denizli'ye gelmişler. Denizli'ye geldiklerinde Laodikya gibi çok önemli bir şehrin kalıntısı üzerine gelinmiş ama Laodikya 1400 milattan sonra 450 o aralarda olan bir deprem, sonra gelişen 1700'lerde gelişen ikinci bir depremle birlikte o zengin kent bu alandan ayrılmış. Bir bölümü işte Denizli'nin bugünkü Kaleiçi bölgesine gelmiş, yerleşmiş. Bir bölümü de işte dağılmış, işte Hisar köyüne gelmiş. Babadağ eteklerini falan taşınınca bir de bunlar taşınmış ama Türkler geldikten sonra Denizli'nin kaderi 1400-1450'ye kadar, 40'lara kadar Osmanlı egemenliğine kadar daha doğrusu hep böyle savaşlarla olmuş yani. Bizanslar ele geçirmiş. İşte gelmiş Türkler ele geçirmiş bu sefer. Arkasından Haçlı orduları gelmiş, darmadağın etmiş ve Laodikya'dan bir kültür, yemek kültürü aktarımı olmamış. Yemek kültürü aktarımı olmayınca işte göçebe kültürü olan Selçuklulardan gelen bizim yemekler var. Bunlardan biri de Denizli kebabı diye böyle değişik yemeklerimiz de var. Genelde bitkisel ağırlıklı yemekler var. İşte nohut yemeği falan. Yani değişen yok. Denizli mutfağı has Türk mutfağı ve aynı zamanda halkçı bir mutfağı. Yani halk mutfağı dediğimiz günlük tüketilen, örneğin kuru patlıcan dolması Denizli'de çok önemli. Diyelim Denizli'de bu kuru patlıcan o kadar önemli ki eğer siz iyi yaptığınız zaman dolgun patlıcan dolmasını doldurduğunuz zaman denir ki şöyle denir, üstüne çık ezan oku diye bir deyim vardır yani. Burada çok özel. Burada böğürülce yemekleri çok özel. Böğürülce, patlıcan ve bunlar gibi bitkisel ağırlıklı yemekler geliyor. İşte bunu şöyle düşünenler de var. İşte burada diyor Rum bu nar vardı. Rum kültüründe bitkisel ağırlıklı, bitki ve zepse ağırlıklı besin yemekler yapılıyordu. İşte Türkler geldiğinde işte bitkiyi bilmiyordu falan, işte et yemekleri öne çıkıyordu falan diye deyimler de var ama Denizli bitkisel ağırlıklı ama et yemekleri de var tabii. Bunun yanında bir özelliği de var Denizli'nin. Denizli'de 1300'lü 1400 arasında burada nar bahçeleri çok fazla. Yani Denizli'de her yeri nar. Denizli narı diye bir özel bir nar var. Bu nardan da yapılan şarap var yani. Denizli'de nar şarabı o tarihlerde çok ünlü. Diyelim üzümden yapılan şaraba göre yurttaşlar Daha etkili, daha sarhoş edici olduğu için Denizli nar şarabı var. Bunu İbn Batuta böyle anlatıyor. Gezgin gelmiş burada diyor ki işte nar bahçeleri çok, nardan üretilen şarap var ve nar şarabı bir kültürü var. Ama tabii geçen uzun süreçte bu nar şarabı gündemden kalkmış. Bunun tabii değişik nedenleri var. Bir kere inanç üzerinden gittiğimiz zaman nar ötelenmiş. Yani nar şarabı ötelenmiş. Ama nar kültürü devam ediyor. Şöyle ediyor. Bugün belki çoğu yerde kullanılmıyor ama törensel yemeklerde diyelim kız istemeye gidildi ya da düğünlerde ya da özel böyle yemeklerde işte konuklara nar ayrılıp ikram edilir. Bir de Denizli'nin törensel yemeklerin ilkin özelliği şu. Diyelim törenlerde gelen konuklara soğuk şerbet ya da içki ikram edilmez. Diyelim Ağustos sıcağında bile siz bir kız istemeye gittiniz ya da bir düğün arkası ya da başka bir yere gittiniz. Nikahta, şunda bunda, yani törensel anlamda olan yemeklerde soğuk ikram edilmez. Bunun nedeni de soğukluk araya girmesin diye sıcak servis yapılır. Bu Ege bölgesi içinde Denizli'ye özel bir uygulamadır. Bunun yanında neler anlatabiliriz? Şöyle değişik yemekler anlatılırken,
Ben şunu sorabilir miyim İrfan Bey? Denizli'nin kendine ait bir yemek kültürünün olmadığını, yani aslında söylediklerinizden bu çıkıyor bir noktada.
evet, yemek yok. Denizli'ye özel bir yemek yok.
Özel bir yemek yok yani. Peki çevresindeki illere bakarsak, şimdi Aydın'a gittiğimizde var, Afyon'da var.
Evet.
Peki yani Denizli'de oluşturulamama sebebi tamamen şey olmamalı bence. Yani dediniz ya geçmişte burada
Kent burjuvazisi diyelim ya da ileri gelenler yaşamamış.
varlıklı insan, kent burjuvası yaşamamış, bir şehzade büyümemiş demiştiniz biraz önce.
Evet.
Tamamen bundan kaynaklı olmaması gerekmez mi aslında?
Bundan kaynaklı mı olmaması gerekiyor diyorsun. Bu nedenlerden biri bu.
Ya şimdi sonuçta kent burjuvası burada yaşamamış olsa da burada yaşayan insanlar vardı. Bunlar kendileri bir kültürü hiç mi oluşturmamışlar yani?
İşte halk mutfağı oluşmuş. Var tabii, olmaz olur mu?
Gündelik olarak var yani.
Gündelik oran tüketilen yemekler var. Diyelim tarhana çorbası. Tamam diyeceksin ama bu Mezopotamya'dan başlayan tarhana bütün Anadolu'ya yayılmış ama Denizli bölgeye göre eğer diyelim Uşak, Afyon ya da diğer Muğla gibi illerde bizde diyelim Tarhana konulan bir ot var, çörtük otu diye ya da kızılcık otu konur. Denizli'nin özelliği örneğin diğer yerlerde de kullanılır. Örneğin çörtük otu çok yaygın olmasa da ama Denizli'deki kızılcık otu konduğu için Denizli tarhanası diğerlere göre farklıdır. Bu Denizli'de diyelim tarhana sabahları yendiği zaman yanında turpla yersin. Diğer bölgelerde yok bu. Diyelim Uşak'ta turp kültürü yok yeme için. Yani adam yiyebilir belki de tamamında böyle kültür olarak yok.
Kültür olarak oluşmamış.
Burada turpla yersin tarhanaya. Onun gibi özel yemekler derken genel halk yemekleri, işte nohutlu, etli, nohutlu yemek, işte fasulye, pırasa, borani, bunlar hemen hemen her bölgede var.
Ki bunlar da Anadolu kültüründe yerleşmiş zaten.
Tabii yapılış nüansları var. Yani biz şimdi Denizli'ye bir konu geldi diyelim. Diyorsun ki özel bir arkadaşınız geldi. Ya bir Denizli yemeği yiyelim dediğin zaman yok.
Neyi meşhur buranın?
Yani diyelim Denizli kebabına yedirmek zorunda kalıyoruz. Tabii Denizli'ye özel de denebilir. Bunu zenginleştirebiliriz, tanıtabiliriz. Ya da Denizli yemek kebabı da bence bizim kebapçı arkadaşlarımız onunla neler tüketildiğini. Örneğin İstanbul, işte Bursa'da İskender vardır, çok meşhur. İskender'i şırayla içersin. Şırayla yenir yemek. Ama Denizli kebabında o yok. Denizli kebabında adam kolayla, tabii orada da servis yapılıyor ama İskender dediğin zaman yanında şıra akla gelir. Benim de önerim genelde et yemekleri bu Selçuklu coğrafyasında ayran ya da şıra, üzüm suyundan yenmesi gerekiyor. Yenmesinde yarar var. Biz işte böyle bir kültürü bu Denizli kebabı üzerine çalışmalarımızı arttırmak zorundayız. Bu neden önemli? Çünkü gastronomi diyorsun ki işte çok önemli. Kentler gastronomi şehri olmak için genelde yarışıyorlar. Şöyle diyelim, Afyon diyelim, UNESCO tarafından gastronomi şehri ilan edileyim diye gayret gösteriyor ki edilmek üzere aday bir şehir. İşte Adana öyle. Adana değil de işte Hatay, Antakya, Antep. Bunlar çünkü bir şehrin gastronomi ilan edilmesi ciddi bir şekilde turizme etkiliyor. İç ve dış turizme. İnsanlar artık yeni lezzetler tatmak zorunda. Yani diyelim biz burada eğer yerel yemekleri öne çıkartamazsak hiçbir anlamı yok. Hamburgerse en güzelini zaten adam İstanbul'da yiyor. Ya da başka bir şey olunur, bilinen yemekler. Bizce kent yöneticileri bu gastronomi işini kafa yormak zorunda. Yerel düzeyde diyelim insanlar her gün azalıyor çünkü bunu bilen yaşlılar, onları kayıt altına almak için çok çaba harcamak zorundayız. Eğer aradan 20 yıl geçtiği zaman bizim 100 yıllık, 100 yıl önceki bilgi birikimimiz de beraber gidecek. Bunun için ben bu anlamda kişisel gayret gösteriyorum. Üzerime düşen paya yerine getiriyorum. Çünkü ben gastronominin bir kente, daha doğrusu yemek, şöyle bir söz de var. Ne yersen olsun. Ya da yediğine söyle, ben senin kim olduğunu söyleyeyim falan diye böyle deyimler var. Bunlar çok önemli. Çünkü bu yemek kültürü insanların günlük yaşamına, insan ilişkisine falan çok yakından ilgili, coğrafyasına, dini inançlarına. Örneğin biz dinimiz gereği işte bazı işleri, bazı şeyleri yemiyoruz. Yani diyelim Türk kültüründe at yemekleri çok önemli bir yer tutuyor Orta Asya'da olsun. İşte Selçuklular Anadolu'ya geldiğinde de bir dönem bu at yemeklerine, at etinden üretilen yemekleri yemiş ama bizim inanç gereği bunu artık ötelemişiz. Örneğin kımızda işte at sütünden yapılıyor ve içinde alkol oranı %4 civarında olduğu için alkol ver diye bunu da artık kültürümüzden çıkarmış durumdayız. Yani inanç da bu işte önemli. İşte coğrafya çok önemli. İnsan ilişkileri, sosyal ilişkiler önemli. Zenginlik çok önemli. Bunlar bir kombine yapılıp ortaya çıkan bir yemek kültürü var. Yemek kültürünün arkasından diyelim sofra adabı var. Şudur budur, nasıl yemek yeniliyor diye. Böyle değişik şeyler var. Örneğin sofra adabında bizde diyelim Türklerde Selçukluların yani 19. yüzyıla kadar Türk kültüründe öğünler günde iki sefer. Bir kuşluğu doğru yenir. Öğleden 2 saat önce. Bir de akşam üzeri yenir. İki öğün olarak yenir. 19. yılda bu 3 öğüne çıkmış. İşte etli yemekler, ağırlı olan yemekler akşamüstü evin erkekleri geldikten sonra ailecek yenir. İşte evin erkeği babası sofrayı oturmadan ya da o sofrada başlamadan kimse başlamaz. Yerde yenir. O sini konur ortaya. Ortada yemek orada işletilir falan. Böyle şey var. Diyelim Duasını da işte evin reisinin, yani büyüğünün, babasının görevlendirdiği biri yapar ya da kendisi yapar. Kapanışı da yemekten sonra yapılışta misafir varsa eğer misafirden rica edilir. İşte duasına, o yemek duasına falan böyle değişik şeyler var. Biz bunları hep kafa yoruyoruz. Önümüzdeki günlerde bunları kamuoyuyla paylaşacağız. Ya da hem paylaştık da kitabı da yazdık çünkü Denizli mutfağı üzerine diye. Bunu sürekli geliştiriyoruz ve çok ilginç bir çalışma oldu.
İrfan Bey, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz. Denizli'nin kültürünü tanıtmada yardımcı oluyorsunuz. Size teşekkür ederiz bu anlamda.
Ben de teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için. Çünkü Denizli'yi tanıtmanın birinci yolu gastronomiden geçiyor. Çünkü insanlar yeni şeyler, yeni tatlar tatmak istiyor. Özellikle genç insanlar, beyaz yakalı dediğimiz insanlar artık yeni arayışlarda. Yani sıradan mutfakla artık ya da güncelleşen mutfakla bu işi götürmemiz çok zor. O nedenle Denizli mutfağını önemseyelim ve öne çıkartalım diyorum.
Teşekkür ederiz İrfan Bey.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.